Herkeslere selamlar arkadaşlar. Bugün mutfağımda nefis tadıyla ezogelin çorbası pişirdim. Hadi birlikte yapılışına geçelim. Tencereme 1 yemek kaşığı tereyağını alıp erittikten sonra 1 adet orta boy soğan ve 3 diş sarımsağı ilave edip kavuruyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Naneyi de biraz kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Domates salçası. Siz dilerseniz biber salçasıyla karışık olarak da ilave edebilirsiniz. Salçamız da kavrulduktan sonra şu şekilde 1 su bardağı mercimek, 1 tatlı kaşığı bulgur, 1 tatlı kaşığı da pirinci yıkamıştım önceden. Onları da ilave ediyorum. Siz damak tadınıza göre 1 yemek kaşığı da koyabilirsiniz, artırabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum arkadaşlar. İyice kavurduktan sonra yaklaşık 2 litre kaynamış su ilave edip tenceremin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Hem çok pratik hem de nefis bir tadı var bu çorbanın arkadaşlar. Bence herkesin tarif defterinde mutlaka bulunmalı diyorum. Yaklaşık 30 dakika sürdü benim çorbamın pişmesi. Dilerseniz düdüklüde de daha kısa sürede pişirebilirsiniz. Şimdi servis kaseme alıyorum. Üzerine de ben pul biber ve nane ekledim tekrardan. Lütfen tarifi deneyip beğenirseniz yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.